Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Sabri abi ve Hasan Eren, diğerinin adı neydi?
Ahmet Kerem.
Ahmet Kerem'le beraberiz. Mavici arkaları almaya geldik. Devamlı yumurta aldığımız Sabri abi kendisidir. Sağ olsun bugün de bir video çekelim. Çok ısrar etti. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Ben ısrarcı oldum, bir video çekelim, hayvanlarımızı görelim diye. Evet Sabri abi, ne var ne yok? Nasıl gidiyor işler?
Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk.
Sonunda görüşebildik.
Sonunda seni kameraya çıkartabildik.
Evet, görüşebildik. <laughs> Evet. Evet. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Gördüğünüz gibi bizim de amatör olarak burada hayvanlarımız var.
Evet. Hayvanları da şöyle biraz
Amerikano hastalığı bizde de var.
Fatih abideki gibi.
Bilim, evet, Fatih abinden olduğu gibi bir de Sendiler de zaten yabancı değil biliyorsun.
Evet, sendileri de bizden almıştı Sabri abi.
Evet. Burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hem üretiyoruz, hem çoğaltıyoruz. Çok şükür hamdolsun.
İnşallah şimdi çoğalttıklarından biz de. <laughs>
Evet, arkadaşlar da şimdi görecekler zaten, videoda da görecekler.
Evet, çocuklar da burada.
Evet, onlar da zaten şey yapıyorlar. Hadi çağırın bakalım bir tavuklarımızı.
Hadi şu tavukları bir çağıralım.
Hadi çağıralım tavuklarımızı.
Şöyle mavicileri falan bir görelim.
Hadi. Hadi bakalım, tamam. Gel bili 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 bili. Hadi bakalım diyelim hadi. Gel bili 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 bili.
<laughs>
Hadi hadi. Hadi hadi çağırın. Gelin gelin gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım.
Şimdi ben şundan bahsedeyim. Arkadaşlar burada sendiler falan var ama mavicilerin zaten yumurtalar ayırt ediliyor mavi oldukları için. Horozların da hepsi mavici. Zaten üç tane horoz var. Şu Fatih abiden gelen mi bu horoz? Galiba bu o.
Evet evet aynen öyle.
Bu Fatih abiden.
Fatih abiden gelen o.
Şu, şu ileridekini de yine bizim beraber aldığımız horoz.
Evet. Beraber aldığımız.
O da çok güzel bir horoz. Bakın buradan horozlar komple mavici olduğu için üretim yapabiliyoruz. Ahmet Kerem, tut, bak, tut bakayım bir tane tavuk, tutabileceğim mi? <laughs> Tamam tamam tutma. Evet arkadaşlar bakın ortam böyle.
Kenardan.
Salma şekilde hayvanlar bütün gün burada geziyorlar. Evet orada bir...
Horozlar aktif zaten görüyorsunuz. Hiç durmak yok.
Zaten Sabri abi senin kullandığın yemlerden de kaynaklı sanıyorum. Köy yumurtaları da hep dolu çıkıyordu. Horoz sayısı az olmasına rağmen.
Yani Sadova'da onu gördük yani.
Aynen. Sabri abi Sadova kullanıyor. Evet böyle çocuklarla beraber güzel bir ortam.
yüzde doksan dokuz diyebilirim yani.
Evet.
Yumurta oranında yüzde doksan dokuz.
kırk tavuğa bir horoz muydu?
Ya köy tavuğunda otuz tane tavuğa bir horoz, yani hiç boşumuz yoktu.
Köy tavuğunda. Evet. yüzde doksandan fazla çıkım yapmış koy yumurtalarda.
Yani.
Şöyle şimdi bir geçelim mi? Bizim Çilli de burada. Hem evet Çilli'yi soranlar oluyor.
Çilliği de bu arada unutmayalım.
Hem onu da göstermiş olalım. Çilli yavruları büyütmüş. Çıkıyorlar mı?
Yani çıkabilirler de.
Çıkmasınlar hiç, bir daha şimdi karıştırmayalım işi. Bakın arkadaşlar Çilli burada. Çilli iki defa yavru çıkarttı.
Evet.
Bakın ikinci postayı büyüttürüyoruz bu sefer. Maşallah bayağı da civcivi var. Artık bunlar da kendilerini kurtarmışlar.
<laughs> Sen ne yapıyorsun burada?
Evet, Ahmet Kerem.
<laughs> Ahmet Kerem. Bakın bir tane grupta arkadaşlar burada yatıyor.
Çıkmış olabilir. Bir altına baksana İbrahim.
Çık gün, günü geldi mi?
Var mı çıkım diye. Günü geldi yani. Bu akşam çıkması lazım.
Evet, burada Americano. Allah. Yok, daha çıkmış gözükmüyor. Çok da rahatsız etmeyeyim şimdi son günüyse. Burada da çıkım olacak yani.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Bir tane Americano burada yatıyor arkadaşlar, Blue. Bakın onun da altında yine mavi yumurtalar var. Bir yumurtası dışarı çıkmış ama bakayım. Sabri abi bunlar biraz hırçın sanki.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Hepsi hırçın. Şimdi bizim makinede çıkım yapmıştık. Belki hatırlayan arkadaşlar olacaktır. Bakın civcivler kocaman olmuş. Maşallah Amerikanolar. Birkaç tane aralarında farklı bir çalışma tepeliler var. Bakın Blue hemen öne geldi. Alttakinin yavrusu değil mi bu? Tam altta demin gösterdiğimiz gurkun yavrusu.
Evet, alttaki sakalları falan.
Çok güzel bir Blue Americano gerçekten.
Merhaba.
Bakın arkadaşlar siyahlar, blue'lar. Tepeliler nerede o tepeliler? O tepelileri de göstereyim.
Evet, bir tane şeyde burada tünekte.
Evet, bir tanesi de tünekte.
Tünekte. Evet, gördüğünüz gibi. Onlardan dört beş tane olması lazım.
Onlarda farklı bir çalışma oldu. Şimdi burada Sabri abi kendine damızlık ayıracaklarını ayıracağız birazdan videodan sonra. Kalanlarını biz alacağız inşallah nasipse.
Hmm.
Bakın hayvanlar. Burada büyüdü. Sabri abi kaç civciv vardı toplam? Ne kadarı büyüdü?
Burada elli altı taneydi, bir tane fire verdik.
Maşallah çok güzel oran. Bakın kafes arkadaşlar böyle bir yer. Komple dışarıda. Şöyle ahşaptan, bu güvercinlik diye mi geçiyor abi bu?
Evet, normalde güvercin vardı içinde bunun.
Burada güvercin yapılıyor normalde. Böyle önde bir ufaktan salma gibi yeri var. Yani dışarı çıkan salma gibi de değil de.
Bunu bir aydan sonra açık bıraktık. Yani normalde önü kapalıydı, bunu içeriden kapattık.
Aynen. İlk bir ay komple kapalıydı.
Evet.
Bir de içinde şunu göstereyim. Havalandırma için bakın arkadaşlar şurada bacası var. Yani bu havalandırma çok önemli. Havalandırma koymazsak sıkıntı çıkabiliyor. Hayvanlar güzel. Sen kaç tane ayıracaksın Sabri abi kendine? Nasıl bir yol izleyeceğiz?
Maksimum, maksimum yirmi tane diye düşünüyorum ben.
Daha çok blue'lardan ayıracaksın herhalde.
Hepsi blue'lardan olacak büyük ihtimalle.
<laughs> Merhaba.
Çünkü elimizde siyah çok var. Blue'ya döndürmemiz lazım. Yakında da splash da artık yapmamız lazım.
Aynen.
Bir onlar eksikti. Onları da tamamlayınca bu gördüğün yere nasip olursa buraya altı metreye üç metreye bir kümes yapacağız.
Buraya. On...
Amerikanoları buraya nasip olursa buraya alacağız.
Ha, o tarafa sadece yumurta tavukları.
Sadece yumurta tavuğu veya yarka büyütmek için.
Gençler size ne oldu? Coşmaz dur telefonu bırak. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Şimdi şu tavukları biraz daha... Evet Sabri abi oradan civciv mi göstereceğim?
Evet.
Bu da tavuk muhtemelen.
Evet, çok güzel bir tavuk olacak bu nasip olursa.
Tavuk değil mi?
Evet, evet. Ahmet Kerem.
Hadi al bakalım. Al Ahmet Kerem.
Ahmet Kerem. Tamam, beraber, beraber.
Hadi beraber tutun. Hadi.
Ha, beraber tutun. Tamam. Tamam, sana da vereceğim.
O başka tutacak.
Hadi. Ama koyalım, tamam, sonra şey yapalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, çocuklar. Tamam dur şimdi. Videoyu çekelim sonra, tamam mı?
Vereceğim. Vereceğim, vereceğim size.
Şimdi şöyle bakın, biraz da hayvanları gösterelim. Bugünkü yumurtaları topladık mı?
Bugünküleri topladım.
Tüh, keşke.
Koliler doldu İbrahim bu arada. <laughs>
Evet, yumurtaları da alacağız. Makineler çalıştıracağız arkadaşlar dükkana geçirince. Makineleri çalıştırınca Sabri abiden zaten devamlı yumurta alıyoruz biliyorsunuz. Bakın burada da bir splash tavuk var. Bu arada Lohman Sandy'ler mis gibi. Ama şu anlık çok fazla yumurta alamıyoruz sanırım. Sabri abiye de şimdi soracağım tekrar. Tavuklar birazcık stres yapmışlar. Çocuklar birazcık şöyle <laughs> sakinleşsin.
Bu da Tepeli'den.
Evet, bu da tepeli çalışması bakın. Bu bir tane tepeli tavuk vardı.
Evet.
Bütün yavruları tepeli çıktı zaten.
Ondan sonra ayırdık bütün tavukları biliyorsun.
Aynen. Zaten çıkarttık.
Ama bundan da e, bir beş tane olması lazım.
Tam hobici için tepeli maviciler.
Bir de mavi yani yumurtluyor.
Evet.
Annesi de aynı şekilde mavi yumurtluyor.
Hadi sen de onu tut, karşıma geçin bakayım, fotoğraf çekelim.
Hadi bakalım.
Hadi gelin.
Hadi fotoğraf çekilelim hadi.
Hadi gelin bakalım.
Hadi geç böyle.
Sen de tut. Tut, tut elini al kardeşin gibi.
Tut elini tut. Bak, bak İbrahim abine.
Hadi bana bak bir de.
Bak bakayım hadi. Bak İbrahim abine.
Oh. <laughs> Maşallah size ya.
Evet. Tamam, tamam. Evet tuttun. Hadi oğlum. Hı hı. Evet bırakalım bunları. Yerine koyalım hadi.
Hadi hadi yerlerine koyun gelin bakalım.
Hadi yerlerine koyalım.
Evet arkadaşlar, çocuklardaki bir tavuk sevgisi gerçekten çok güzel. Tamam Ahmet Kerem dur bakalım şimdi. Şimdi Sabri abiye bir yumurta verimini de soralım.
Bırak bırak.
Yarın sen kendi televizyonda izleyecek misin? Sen beni izliyor musun? Beni tamam. Beni izleyecek mi? Tamam. Sen seviyor musun beni? İzliyor musun? Sen izliyor musun?
Ama izleyenlere buradan da el sallayalım, selam söyleyelim bize.
Tamam. Hadi buradan hadi bir el sallayın, bir selam söyleyin, bir öpücük gönderin bakayım.
Evet.
<laughs> Sabri abi yumurta verimi nasıl? Sendiler çok güzeller ama biraz önce de konuştuk.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Sendiler e, Amerikan havalardan dolayı geç başladılar yumurtaya. Şu anda daha yeni kılavuz atanlar var. Diyeceksiniz bu hayvanlar aslında altı aylık değil. Belki bir yaşında bile diyebilirsiniz ama
Çok güzel kıvamdalar ama yumurta şu anlık
evet. Şu anda folluklarımız da az sayısı. Tavuk sayımıza göre altı folluğumuz var. O yüzden geç başladılar yani ama güzel. Şu anda kılavuzlar geliyor tek tek.
yani aslında şu an sanki anaç yumurtlar durumda gibi hepsi.
Evet. Evet. Atakslardan da hatırlarsın yani.
Atakslarda da aynı şekildeydi.
Evet.
Şu blue tavuğu da göstermeden gel kız buraya.
Kaçtı. Bakın arkadaşlar, tavukların hepsi standartlarını taşıyor. Burada hepsi senli kalmış. Yani buradan bakın şu da, bu bizim ikinci aldığımız horoz. Değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Bu horoz da çok güzel.
Bu horoz da çok güzel yine. Tamam. Tamam. Gel bak. Yani durum böyle arkadaşlar. Buradan Sabri abiden mavicileri temin ediyoruz. Fatih abide de zaten var. Mavicilerden yana bir sıkıntımız, eksiğimiz yok çok şükür. Şimdi yarkaları da ayıracağız. Yarkalardan bir kısım biz de paylaşım yapacağız.
Evet.
İsteyen arkadaşlara.
Nasip olursa da kendimize oradan seneye anaç çok güzel bir takım kurmayı düşünüyoruz yani.
Tabii onlardan orayı bir daha gösterelim mi?
Tabii.
Blue'ları komple ayıracağız zaten.
Yani çünkü elimizde hep siyah ağırlıklı olduğu için bu
Siyah horozlar da olduğu için zaten siyah üretimi yapabiliyoruz ama blue'ları biraz daha kendimize ayırmak.
çoğaltmamız lazım.
Aynen.
Çünkü blue talebi çok oluyor. Gördüğün gibi.
Seneye aşağı yukarı bir yirmi tane blue büyür buradan sanırım. Var mı o kadar?
Yok. Yani on üç tane, on dört tane blue olacak. Öyle hatırlıyorum içinde.
on üç on dört o da iyi. İnşallah hepsi tavuk çıkar.
Ama burada Çilli'de de var yani bu arada blue'larımız.
Ç- Çilli'de kaç tane blue var ki?
<laughs> Orada bayağı var yani. Orada bir on üç.
O yandaki tavukta ne yatıyor? Onlar da maviciler mi?
Evet, aynı mavici onlarda.
Evet bakın hemen çillinin üstünde bile var bir tane mavi şey blue. Bunda var var. Bunda bayağı blue var.
Burada da bir on beş tane var. Ama şimdi bunların hepsi tavuk çıkmayacağı için ya burada yine bir yarı yarıya eylemeler olacak yani.
Bakın şu. Tabii o nasip artık. Evet.
Özellikleri en yüksek taşıyanları bırakacağız kendimize.
Şimdiden bol bereketli çıkımlar olsun diyelim.
İnşallah.
Videomuzun da artık sonuna geliyoruz. Sabri abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gençler size de teşekkür ederiz. Hadi, hadi bir el sallayın, öpücük gönderin.
Hadi selam söyleyin herkese.
Hadi sen de gönder. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.